Denizli'nin Çal ilçesindeki 852 yıllık sudan koyun geçirme geleneği bu yıl kuraklığa dikkat çekmek için kuruyan Büyük Menderes Nehri yatağında sembolik olarak yapıldı. Aşağı Seyit Mahallesi'nde düzenlenen etkinlikte her yıl yüzdürülerek geçirilen koyunlar bu kez kuru nehir yatağından yürütüldü. Vatandaşlar su hayattır, can suyu haktır pankartları taşıdı. Yetkililer Menderes'in korumasının yalnızca tarımı değil, ekolojik dengeyi ve kültürel mirası da tehdit ettiğini vurguladı. Bu yıl etkinlik şap hastalığı riski nedeniyle de yarışma formatında değil, 30 hayvanla sembolik olarak gerçekleştirildi. Çallı Sanayici ve İş İnsanları Derneği Başkanı Mehmet Atılsın, nehirdeki suyun çekilmesinden dolayı bu yıl yarışmanın yapılamadığını belirtti.
853'sünü yapacak olduğumuz sudan koyun geçirme etkinliğini maalesef suyun olmaması nedeniyle yapamıyoruz. Aslında bugün geldiğimiz nokta trajedi.
Çal Yöresi Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği 2. Başkanı Profesör Doktor Bülent Topuz ise ortalıkta sudan geçirilecek bir menderes kalmadığını vurguladı.
Ortalıkta sudan geçirilecek bir menderes kalmadı. Yani bu çok acıklı bir durum. Biz burada suçlu aramıyoruz. Çare arıyoruz. Ve diyoruz ki Menderes'in muhakkak surette bir can suyu olması lazım. Yani kurda, kuşa, böceğe, tilkiye bir su olması lazım.